Ben Serkan Akyol, bin dokuz yüz seksen iki Aydın doğumluyum. Sahne dekor ve kostüm tasarımı lisans mezunu olup Marmara Moda Master'ımı tamamladım. Şu anda Kadıköy'de iki farklı lokasyonda atölye çalışmalarımı devam ettirmekteyim modada. Ben çizimlerimi daha çok günlük hayatımdan bir günlük tutar gibi çiziyorum. Bunlar izlediğim filmlerden tutun da dinlediğim müzikler, vapurdaki hayal, hani hareket ettiğimdeki seyahatler, bir metroda, her yerde aslında çizimlerimi yapıyorum. Gündelik kullanıma yönelik işlevsel, kendi illüstrasyonumdan oluşan ürünler yapıyorum. Günlük daily skeçlerimi bilgisayar ortamına aktarıyoruz. Aktardıktan sonra bunlar e, dijital ortamda doğal malzemeler üzerinde bu şekilde baskılar alınıyor. Su bazlı boyalarla basılıyor. Dikimleri atölyede tamamladıktan sonra elimize finish halinde gelmiş oluyor ürünler. E, kullandığımız malzemeler doğal elyaflar. Baskılar da kanserojen değildir. Tamamen e, ekotekstil üretmeye çalışıyoruz. Marka adımızın içerisinde bulunduğu gibi tek başıma devam eden bir atölyeyim.